Dünya yüzeyinin yaklaşık %75'i okyanuslarla kaplıdır. Ancak bu devasa su kütlesinin büyük bölümü hala keşfedilmemiştir. Pasifik Okyanusu'nun batısında yer alan Mariana Çukuru, gezegenimizin bilinen en derin noktasıdır. Bu bölge, insanlığın ulaştığı en uç sınırlardan biridir. Okyanus yüzeyinde güneş ışığı yaşamı destekler. Ancak 200 metrenin altında ışık hızla azalır. 1000 metre derinlikte artık sürekli karanlık başlar. 4000 metrede abisal bölgeye girilir ve yaklaşık 11.000 metre derinlikte Challenger Deep'e ulaşılır. Bu noktada basınç, santimetre kare başına yaklaşık 1 ton kuvvete ulaşır. Bu, insan vücudunun dayanamayacağı bir seviyedir. Mariana Çukuru, iki tektonik plakanın çarpışması sonucu oluşmuştur. Pasifik levhası, Filipin levhasının altına doğru dalar. Bu sürece dalma-batma zonu adı verilir. Milyonlarca yıl süren bu hareket, okyanus tabanında dev bir çöküntü meydana getirmiştir. Bu nedenle Mariana Çukuru sadece derinliğiyle değil, jeolojik yapısıyla da bilimsel açıdan büyük önem taşır. 1960 yılında Jacques Piccard ve Don Walsh, Trieste adlı batiskaf ile Challenger Deep'e inmeyi başardı. Bu görev, insanlığın okyanusun en dip noktasına ilk ulaşımıydı. 2012 yılında film yönetmeni James Cameron da özel bir denizaltıyla tek başına bu derinliğe indi. Ancak bu tür görevler son derece nadirdir ve teknik olarak zordur. Bu derinlikte güneş ışığı yoktur. Sıcaklık düşüktür ve basınç aşırıdır. Buna rağmen yaşam tamamen ortadan kalkmaz. Bazı mikroorganizmalar ve derin deniz canlıları aşırı koşullara uyum sağlamıştır. Biyolüminesans adı verilen yetenek sayesinde kendi ışıklarını üretebilirler. Mariana Çukuru, yaşamın dayanıklılığını anlamak için eşsiz bir doğal laboratuvar niteliğindedir. Bu bölgeden alınan örnekler, dünyanın erken dönem koşullarını anlamamıza yardımcı olabilir. Ayrıca aşırı ortamlarda yaşamın mümkün olması, diğer gezegenlerde yaşam ihtimalini araştıran bilim insanları için önemlidir. Okyanus derinlikleri hala büyük ölçüde keşfedilmemiştir. Mariana Çukuru, insanlığın bilgi sınırlarını hatırlatan bir noktadır. Gezegenimizin en derin yeri bile hala sırlarla doludur. Belki de en büyük keşifler henüz ulaşamadığımız derinliklerde bizi bekliyordur.